Cemal Metin Avcı, Pınar Gültekin'in katili.
Cem Garipoğlu, Münevver Karabulut'un katili.
Özgür Arduç, Ceren Özdemir'in katili.
Ahmet Suphi Altındöken, Özgecan Aslan'ın katili.
Fedai Varan, Emine Bulut katili.
Katil Çağatay Aksu. Zeynel Akbaş kendisiyle aynı iş yerinde çalışan Fatma Şengül'ü 30 Mart 2019'da katletti.
Evet, dinlediklerimiz gerçekten çok üzücü ama bu cinayetler elbet bir gün son bulacak. Elbet bir gün bu ülkeye adalet gelecek. Elbet bir gün bu yasaları uygulayan uygulayıcılar bu devleti yönetmekle görev başına gelecekler. Buna inancımızı hiçbir zaman yitirmiyoruz. Ve mücadelemiz, kadın mücadelemiz, biz bunları elde edene kadar, eşitlik mücadelemizi tamamlayana kadar yılmadan devam edecek. Biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak burada bir pano hazırladık. Bu pano şiddete karşı buradayız dediğimiz bir pano ve bu pano bugünden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nde aslında bir utanç tablosu olarak ta ki biz eşitlik mücadelemizi tamamlayana kadar asılı kalacak. Hepinizi bu panoya şiddete karşı buradayım demek için el izlerinizi bırakmaya davet ediyorum.
Görüşemedik. Sıraya geçelim. Evet, merhabalar. Sıraya geçerek istediğiniz rengi alın.
Evet, evet, bu taraftayız. Bu taraftayız başkanım.
Bu taraftayız.
Bu taraftayız.
Bir saniye şöyle. Evet. Evet. Bu tarafa bakalım.
Başkanım, bu tarafa bakalım. Gözlüğümü çıkarayım.
Evet.
Evet.
Bugün burada 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele vesilesiyle bir araya geldik. Bu tarih kadına yönelik şiddetin son bulması için verilen mücadelenin sembolüdür. Ancak ne yazık ki bugün yüreğimizi sızlatan gerçeklerle bir kez daha yüzleşmek zorundayız. Kadın cinayetleri yalnızca bir kadının yaşam hakkının gasp edilmesi değil, aynı zamanda toplumun vicdanına vurulmuş ağır bir darbedir. Bu cinayetler kadınların sadece birer birey olarak değil, eşit ve özgür insanlar olarak var olma mücadelesine karşı yapılan bir saldırıdır. Bugün burada hayatları zalimce ellerinden alınan kadınların davalarını ve bu suçları işleyen faillerin aldıkları cezaları sizlerle paylaşacağız. Bu sunum sadece adaletin nasıl işlediğini değil, aynı zamanda nasıl işlemediğini gözler önüne serecek. Bir kişinin daha eksilmesine tahammülümüz yok. Kadın cinayetlerine karşı verilen bu mücadele hepimizin sorumluluğudur. Bu sorumluluğu hatırlatmak ve toplumsal bilinci arttırmak adına burada dile getireceğimiz her bir vaka adalet arayışımızın ve mücadele kararlılığımızın bir parçasıdır. Bugün sözümüz adalet için. Bugün sözümüz kadınlar için. Bugün sözümüz bir daha hiçbir kadının öldürülmemesi için. Kadınları korumayan yasalar, uygulanmayan önlemler, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini besleyen söylemler ve cezasızlık bu cinayetlerin temel nedenidir. Bugün burada yalnızca adalet çağrısını yapmıyoruz. Aynı zamanda siyasetten, hukuktan ve toplumun tüm kesimlerinden kadını koruyacak adımları atmalarını istiyoruz. Sözümüz nettir.
Kadın cinayetlerine dur demek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Faili koruyan cezasızlık düzenine karşı sesimizi yükselteceğiz. Kadınların yaşam hakkını güvence altına alan politikaların takipçisi olacağız. İstanbul Sözleşmesi'ni ve 6284 sayılı kanunu yaşatacağız. Son olarak burada konuştuğumuz her bir ismin yalnızca bir sayı olmadığını, birer yaşam, birer insan olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Adaletin sağlanması, kadınların eşit, özgür, şiddetsiz bir dünyada yaşaması için birlikte omuz omuza kararlılıkla yürümeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.